Arkadaşlar, bugünkü konumuz da uzaktan şut ve yakından şut. Biliyorsunuz arkadaşım Ali'yi bir önceki videoda tanıtmıştım. Ali gel. Şimdi uzaktan şuttan başlayalım. Uzaktan şut, ben mesela buradan şut çekeceğim. Kale o direkten o direkten. Vuruyorum, gol oluyor. Ama uzaktan şut isteyen ben için ya alttan atmayın bence. Üstten atın. Çünkü uzaktan şutta zaten uzaktan atın. Yerden atanlar da var. Yerden de atabilirsiniz. Böyle gireceğiz. Şimdi Ali gel. Sen de yakından şutu başla. Yakından şutta da yakından atacağız. Ben size bir önceki videoda demiştim. Yakın köşeye atın. Yani bu köşeye atacağız diyelim. Böyle kale diyelim. Geliyor Ali buraya atacak. Ben de buraya tutuyorum. Ama Ali buraya atmayacak. Buraya atacak. Dar olan yere atması lazım. Kaleci diyecek ki o geniş yere atacak. Ama yanlış. Değil mi Ali? Şimdi mesela kaleye at.
Evet.
Güzel. Şimdi yakın açıya mı vurdum? Uzak açıya mı? Buraya daha yakın.
Evet.
Evet. Bugünkü konumuzda bunu öğrendik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.